Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz abi.
Aa, Erdoğan, Erdoğan tabii ki kardeş.
Neden abi?
Erdoğan her zaman şampiyon. Şampiyon. Her zaman şampiyon.
İmamoğlu. İmamoğlu. Her şeyden İmamoğlu.
Erdoğan İmamoğlu abi.
Papazoğlu.
Papazoğlu.
He, yok mu? <laughs> Papazoğlu yok mu? He, vardır belki.
Var mıdır?
O zaman Hırsızoğlu.
Evet.
O da mı yok? He? Irk hırsız zaten, nasıl yok? Yüzde sekseni hırsız. Yani onda da var ama çoğunluk yine sizin Papazoğlu.
Sen Erdoğan diyorsun.
Hepsinin.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Neden abi?
Bu kadar.
Tamam. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan.
Neden?
Erdoğan.
Bak biz çok iyi arkadaşız. Birimiz Erdoğan, biri İmamoğlu.
Aynen.
Onlar da böyle kardeş olsun.
Erdoğan İmamoğlu abi. Erdoğan mı İmamoğlu?
İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
İmamoğlu işte, nedeni o.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
İmamoğlu.
Nedeni var mı abi? Siz de İmamoğlu hanımefendi.
Evet.
Evet, neden abi?
Artık değişmesi gerekiyor.
Değişmez. Değişimin adı İmamoğlu mu abi?
Evet.
Peki, Çıkamazsa içeride Mansur Yavaş aday olsa ya da Özgür Özel.
şu anda o. Zaten çıkamayacak muhtemelen. Yani muhtemelen de Mansur Yavaş olacak.
Özgür Özel aday olsa?
E şu anda kim koyarsa alır bence.
Alır mı?
Bence alır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdoğan mı İmamoğlu mu hanımefendi?
Erdoğan.
Erdoğan. Var mı efendim?
Erdoğan.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan.
Tam destek.
Yapılanları biliyoruz.
Evet abi.
Sorun yok başka yere.
Trabzonlu muyuz abi?
Rize.
Rize.
Güneysu.
Güneysu.
Sonuna kadar köylüm.
Hemşerim diyor.
Köylüm.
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 O kadar.
O kadar.
İmamoğlu?
Yok. Doğru olacağız. Yapılanları göreceğiz. Tamam mı? Kesik eleştirme yok. Ama hizmete bakacağız yani. Şimdi şuradan geliyorum, dedim şu kokuya bak dedim yani. Sen de farkındasın belki yani. Tamam, teşekkür ederiz.
Hanımefendi merhabalar. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki. Seviyorum.
Yeterli mi?
Yeterli.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan tabii. İmamoğlu kim?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Kim? İmam, şey İmamoğlu. Yani ne yaptı? Hırsızlık yaptı, yolsuzluk yaptı içeride. Yani <laughs> neyini konuşayım ki? Zaten beş sene, altı sene yaptı. altı senede en ufak aldığın noktadan bir adım ileri götürmez mi adam?
Bir seçimi kaybetmedim diyor.
E, kaybetmez tabii. O kronik bir seçmeni var. O onlara ne, ne aday gösterirse ona oy verecekler. İstanbul bu götürüyor.
Erdoğan İmamoğlu teyzem.
Tabii ki İmamoğlu.
Nedeni var mı? Erdoğan İmamoğlu.
Hiçbiri.
Neden hiçbiri?
Hiçbirini sevmiyorum.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan. Nedeni yok Erdoğan.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öyle.
Tamam. Teyzem Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ne bileyim ben öyle kalktık gittik Erdoğan öyle gidiyoruz.
Bildik beri Erdoğan.
Ha, bildik beri Erdoğan.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar.
Gider.
Aynen öyle.
Değişmez mi abi?
Yok değişmez.
Seviyoruz.
Aynen öyle seviyorum. <laughs> Daha iyi gün.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ya İmamoğlu kim ya?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Tanımıyorum ben. Benim belediye başkanım değil.
Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden abi?
İmamoğlu. İyi çocuk.
Erdoğan İmamoğlu abi.
Çok iyi biri.
Kim? Erdoğan İmamoğlu dedik abla. Erdoğan mı? İmamoğlu mu? Hangisi?
İkisi İmamoğlu. İkisi değil.
İkisi değil.
Evet.
İkisi değil. Biri ülkemizin Cumhurbaşkanı, biri de.
Yani yani.
Peki sizin adayınız?
Şimdi ne diyelim? E, tabii ki ben Erbakan'ı tutuyorum.
Fatih Erbakan.
He.
Onu tutuyoruz.
Evet.
Aday olmazsa?
Olmazsa ne olur kız? Yardımcı olsana bana ya.
İmamoğlu.
Kızım, kızım görüyorsun değil mi? Yani demek ki şey yapamıyoruz. Anlaşamıyoruz. Kolay gelsin.
Düşünce farklıdır. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden abi?
İşte haksızlık uğradı sonuç.
O yüzden dolayı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Siz abim Erdoğan İmamoğlu.
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
Nedeni yok, sebepsiz. Her şey belli değil mi?
Haksızlığa uğradı mı gerçekten?
Uğradı.
İmamoğlu.
Ya bu kadar şey yalan mı? O zaman herkes haksızlığa uğradı. Bu kadar.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Hı?
Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden?
Daha onu daha çok beğeniyorum.
Evet, daha çok beğeniyorum.
Erdoğan yeter artık. Süresi doldu artık.
İstikrar önemli değil mi abi?
Hı?
İstikrar.
Onda istikrar yok mu? Onda da var.
Var mı?
<laughs> Var var.
İçeride diyorlar abi.
<laughs> Çıkar elbette. İçeride kalacak değil.
Geri olur mu abi? Kazanabilir mi?
Kazanabilir, kazanabilir.
Siz de mi ablam İmamoğlu?
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Erdoğan İmamoğlu.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Seviyorum ondan.
Sağ ol abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
<laughs> İmamoğlu seçime girebilecek mi ki?
Giremez mi abi?
Bilmiyorum işte, son verilen kararla siyasi yasaklı olabilir.
evet. Olmazsa da diploma şer yok abi.
İşte diplomayla ilgili tabii çok şey var.
Evet, diploma olmazsa yine Yani.
var. Efendim?
Diploma olmazsa yine olamıyor.
E, diploma hakikaten iptalse tabii ki olamaz.
Peki sizin adayınız kim?
E, artık İmamoğlu'na vereceğim. O aday olursa evet.
Daha önce kime veriyordun?
Bir süre Tayyip Erdoğan'a verdim.
Evet. Ama
ondan sonra vazgeçtim.
Peki aday olamazsa İmamoğlu, Mansur Yavaş aday olursa?
Mansur Yavaş'a vereceğim artık.
O kadar.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Kim abi?
İmamoğlu.
Neden abi?
O daha iyi.
Teşekkür. Sen abim?
Bence reis.
Reis.
Reis. Reisten başka Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtaramaz kimse. Reis.
Evet. Kurtarmaz mı abi İmamoğlu?
Ben hiç oraya girmiyorum. Kimseye girmiyorum. Ben reis.
Tek reis diyorsun.
Tek reis.
Hakan Fidan olursa abi.
Ben hiç kimseye karışmıyorum.
Evet.
Benim dışımda reis. Tek adam tek sivri.
Başka kimseyi tanımam diyor.
Tek adam tek sivri.
Evet abi. Teşekkür ederim.
İsrail'e karşı gelmiş bir adam. O adam olmazsa bu dünya gider, ikinci Atatürk o adam.
Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz abi.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Evet.
Hangi kanalsınız abi? Ha, YouTube. Yani şu an öyle bir soru ki sence bir eşime sorun.
Bence ikisi de değil. <laughs> Farklı bir yüz, farklı bir şey.
Aynen, farklı bir yüz, farklı bir yüz.
Öyle ben çok siyaset anlamam açıkçası. Siyasetle alakalı çok bilgim yok ama.
Tek sandık geldi ikisi. Erdoğan ve sandık geldi Erdoğan ve İmamoğlu.
Efendim?
Ya ben şöyle söyleyeyim, ben üç dönemdir oy kullanmıyorum.
Evet.
Öyle diyeyim ben.
Evet. Mutlu muyuz?
Hayır.
Değiliz.
<laughs> İki yönden de mutlu değiliz yani.
Yani yeni bir yüz, yeni bir kimlik <clears throat> derler ya.
Evet.
Evet.
O, o yüzden diyorum yani.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil, kolay gelsin.
Kardeşim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ben şey Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan.
Sağ olasın kardeşim. Erdoğan mı İmamoğlu mu beyefendi?
İmamoğlu kardeşim.
İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan'ı seviyor çünkü.
Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Şeyde kalsın, söylemeyeceğim.
Gizli kalsın diyorsun abla. Sır olsun.
Evet. Yani içimde kalsın.
Tamam abla.
Evet.
Teşekkür ederim. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Nedeni var mı abi?
Çok var.
Bir tane alsak abi.
Çok var. Hak, hukuk, adalet. Yapmadı. Ya kardeşim bu adam şeye geldiği andan itibaren zaten devletin bütün mülkiyesi bilmem nesi şusu busu bin küsur defa denetimden geçmiş. Adam bunları şey yapacak da beş yüz küsur milyar diye konuşuyorlar, söylüyorlar. Milletin sayı algısı da kaybolmuş. beş yüz altmış milyar liranın ne olduğunu bile bilmiyorlar. Yani onu bile bilmiyorlar sayısal olarak ifade ederken. E şimdi sen kalkıp da ortada bir şey yokken, somut hiçbir delilin yokken e Cumhurbaşkanı o adayım dediği için attı içeri. Ona göre de çıkmayacak. Yani o süreç olunca. Ha bak diplomayı iptal etti. Açıklıyorlar şöyle böyle diye. E adam diyor ki rektör ben buna imza atmak istemediğim için istifa ettim diyor. Öteki diyor ki şey hastalığı nedeniyle iptal şey emekli oldu. İptal oldu.
Tamam.
Tamam.
Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz abi. Erdoğan İmamoğlu. Sana soracağım sordum abi.
Er, İmamoğlu abi ya. Erdoğan.
Gel abi, Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Ne?
Erdoğan İmamoğlu.
Seçim yok ki abi. Ne İmamoğlu?
Nasıl yok abi?
Ne zaman seçim var abi?
Özgür Özel dedi ki Kasım'da sandığı getir.
Abi olur mu abi ya? Her şeyin bir tarihi var abi.
Erken seçim olacak diyorlar abi.
Yok abi.
Bizde nabız yok diyoruz abi. Olursa Evet.
Yok öyle bir şey yok abi. Şu an yok.
Yok. Peki olur, olursa abi adayınız Erdoğan İmamoğlu adayı olsa?
Hiçbir abi.
Hiçbiri.
Hiçbir abi.
Sizin adayınız var mı abi?
Var.
Kim abi?
Ama bunların dışında yani.
Fatih Erbakan mı?
Yok yok. Bunların dışında abi.
Anahtar Parti mi?
Bilmiyorum abi. Bunların dışında abi. O bende kalsın. Yani önümüze konan her şeyi yemeyiz abi biz.
Aynen.
Tamam mı abi?
Teşekkür ederim.
Ama şu an seçim meçim yok. Bunu bilin yani. Bize gelen mesaj öyle abi.
iki bin yirmi yedi diyorlar abi.
Yok.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abi? Erdoğan İmamoğlu.
Ya bu karışık dünya be. Boş.
Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyorum abi.
Erdoğan.
Neden abi?
Ondan başka lider mi var Türkiye'de?
Yok mu abi?
Yok tabii.
Hakan Fidan.
Ha, onun yerine o gelebilir.
Evet.
Ama C H P kendini yönetemiyor ki memleketi yönetsin.
Mansur Yavaş.
Yok, hiçbiri istemiyor.
Özgür Özel.
Ya C H P adam kendini yönetemiyor diyorum, sen daha ne diyor?
Sağ ol abi. Siz abi Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Biz mi? Saadet Partisi Milli Görüş.
Milli Görüş diyoruz.
Tabii.
Abi biliyorsunuz Saadet Partisi Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Bu seçimde de İmamoğlu veya Mansur Yavaş aday olsa destekler mi? Bir milli görüşçü olarak.
Ya biz e, her zaman doğrudan yanayız. Yani ya Saadet Partisi Milli Görüş ve diğerleri, Erbakan hocamız bunu söyledi. Tabii ki bir işbirliği yapabiliriz. Ama bu demek değil ki biz onlar gibi düşünüyoruz. Yani bizim düşüncemiz belli. Tabii ki mecliste olan her partiyle iş yapabiliriz yani geçici.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan abi tabii.
Neden abi?
Tabii ki Erdoğan ya.
Neden abi? Erdoğan mı İmamoğlu mu abla?
Ee, İmamoğlu.
İmamoğlu. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu diyorsun?
İmamoğlu.
Neden abi?
Daha demokrat.
Evet.
Daha şey, vatansever. O yüzden.
O yüzden diyorsun.
Evet.
Çıkar mı abi?
Çıkar. Eninde sonunda çıkacak.
Kazanır mı?
Kazanır. Yüzde yüz.
Yüzde yüz diyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdoğan İmamoğlu.
Ben olayım ya. Başkasını olsun.
yüz bin tane imza toplayacağım mı abi?
bir milyon toplarım.
Toplarız diyorsun.
Tabii canım.
Saadet Partisi.
Saadet Partisi. Tabii. Teşekkür ederiz. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Hiçbiri.
Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Erdoğan. Doğuştan.
Doğuştan. Siz hanımefendi? Siz abim Erdoğan İmamoğlu. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Efendim?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ne Erdoğan ne İmamoğlu. Bahçeli.
Bahçeli. Aynı ittifak abi. Değil mi? Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Yorum yok.